Herkese merhaba. Bugün her anne babanın Google'da ya da YouTube'da en az bir kere arattığı, ki bence kesinlikle çok daha fazla aratmıştır ama en az bir kere diyorum, arattığı bir konu hakkında konuşacağım. Uyku eğitiminden bahsedeceğim. Uyku eğitimi şart mıdır? Avantajları ya da dezavantajları var mıdır? Uyku eğitimi nasıl verilir? Verilmeli midir? Gibi sorular aslında bebeği 6 aylık ve üzeri olan tüm ailelerin kafasında, özellikle bebeği uyku sorunu yaşayan ailelerin kafasında soru işareti olan çok çok önemli bir konu. Bugün birazcık bundan bahsetmek istiyorum ama öncesinde size ufak bir hatırlatma yapacağım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve gelecek videolardan ilk olarak siz haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Şimdi gelelim uyku eğitimi konusuna. Ben bu videoda aslında bir eğitmen edasıyla işte uyku eğitimi nasıl verilir, ne yapılmalıdır vesaire gibi konuları anlatmayacağım. Sadece kendi tecrübelerimizden bahsedeceğim. Ceylin'in uyku problemi var mıydı? Biz ona uyku eğitimi verdik mi? Nasıl bir süreçten geçtik? Aslında birazcık bunlardan bahsedeceğim. Ve inanın her türlü tecrübenin dibine vurduk gerçekten. Her türlüsünü denedik. Ben işte şimdi size birazcık bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak ben Ceylin'e uyku eğitimi vermeye karar verdiğimde Ceylin 4 aylıktı. Ceylin'in doktoru bize daha düzenli, daha sağlıklı, kendi başına uyumayı öğrenebilmesi açısından Tracy Hogg'un kitabını önerdi ve işte artık uyku eğitimi vermeye başlayabilirsin dedi. Bunun üzerine ben gidip kitabı aldım ve okumaya başladım. Tracy Hogg'un şöyle bir yöntemi var. Yatır kaldır yöntemi. Aslında bunu araştıran anneler biliyorlardır birçoğu. Yatır kaldır yöntemine bebeğiniz 4 aylık olduktan sonra başlayabiliyorsunuz. Yatır kaldır sistemi şöyle: bebeği yatağına bırakıyorsunuz. Biraz işte pışpışladıktan sonra çok fazla da temas etmeden, çünkü bu temasa da bebeği alıştırmamanız gerekiyor. Bebek yatınca işte biraz tabii ki huysuzlanmaya başlayacak. Özellikle bir işte meme emerek uyumaya alışmışsa ya da ayakta sallanarak uyumaya alışmışsa, herhangi bir destekle uyuyorsa bebek, aslında böyle bir alışkanlığı varsa yatağa yatırdığınızda haliyle ağlamaya başlayacak. Bebek ağladığında işte önce bir dakika onun bir ağlamasını bekliyorsunuz. Sonra alıyorsunuz. İşte biraz omzunuzda sakinleştirip ondan sonra tekrar yatağa yatırıyorsunuz. Ama bu sistemde işte bebeğin mutlaka tam olarak sakinleşmesi gerekiyor. Tam olarak susması gerekiyor, rahatlaması gerekiyor. Sonra tekrar yatağa yatırıyorsunuz. İşte tekrar bebek ağlamaya başlıyor ve bu sefer bir dakika değil de 1,5 dakika tutuyorsunuz. Sonra tekrar alıyorsunuz. Yani desteğinizi aslında bebeğinizden hiç eksik etmiyorsunuz ki o aranızdaki güven duygusu sarsılmasın. Bu şekilde bir yatır kaldır sistemi var. Bebek buna adapte oluyor. İşte bir 3 gün kuralı var. 3 gün ilk en zor günler.
Ama 3 günden sonra bebek duruma alışmaya başlıyor. Her şeyde olduğu gibi bu 3 günlük alışma süresi vesaire derken ben Ceylin 4 aylıkken bunu denedim. 2 gün aslında her şey güzeldi falan derken işte daha Ceylin'in küçük olduğuna karar verdim. Biraz daha bekleyelim falan dedim. Çünkü Ceylin'de şöyle bir durum vardı. Geceleri uykuya kolay dalıyordu ama gündüzleri uyutmak gerçekten mümkün değildi. Daha bu 4 aylıktan itibaren böyleydi. Çünkü Ceylin de meme emerek uyuyan bir çocuktu. O yüzden biraz erken olduğunu düşündüm ve kitabı kaldırdım. Tamam dedim ben hani bunu okuyayım, bu bilgiler benim aklımda olsun ama ben bunu 6 ayda ya da 8. ayında yaparım diye düşündüm. Sonra 1-2 ay geçti. Tabii bu sırada Ceylin işte bizim yanımızda yatıyor. Aynı yataktayız. İşte sığmak <laughs> zorlaşıyor. Ceylin büyüyor. Daha çok hareketleniyor. Bize çarptıkça uyanıyor vesaire. Zaten gece meme emmek için birkaç defa mutlaka uyanıyor. Hal böyle olunca ben işte yine acaba tekrar denesek mi moduna girdim. Bir de şöyle bir şey var. Ceylin'in gündüz uykuları gerçekten çok zorlamaya başlamıştı beni. İşte kilo aldı ama kucakta uyumak istiyor. Normalde ben Ceylin'i işte kucağıma alıyordum. Meme emerek kucağımda uyuyordu. Daha sonra yatağına yatırıyordum ama çok kısa sürelerde öğle uykularında çok çabuk uyanıyordu. Daha sonra bu durumu Ceylin <laughs> biraz daha abarttı. Hem kucağımda uyumak istiyor, memede uyumak istiyor, hem ayakta sallanmak istiyor falan böyle. İşin <laughs> rengi iyice değişti. İşte ben ayaktayım, hem sallıyorum hem işte meme emiyor falan derken böyle dediğim gibi kilo da almaya başlayınca çocuk aslında durum çok çok zorlaşıyor. Ben çok iyi hatırlıyorum. Artık bir hani eğitmen yardımıyla uyku eğitimi almaya nasıl karar verdim? Bir gün böyle işte Ceylin'i yine salladım, dakikalarca uyumadı. Bir de hani sallıyorsunuz 5 dakika içinde uyusa <laughs> tamam diyeceğim, hani razı olacağım ama Ceylin bayağı böyle 40 dakikalarda falan anca sızıyor. O kadar yoruluyorsunuz, bir yatırıyorsunuz 15 dakika içinde uyanıyor falan derken ben bir gün böyle ağlaya ağlaya artık bileklerime buz koyduğum <laughs> günü hatırlıyorum. Gökhan dedi ki tamam Gizem, artık hani bir eğitmen yardımıyla bizim bunu yapmamız gerekiyor. Belli ki hani bizim kitaplardan okuyarak hani eksik yaptığımız bir şey var falan diye düşünmeye başladık. Tamam dedik, karar verdik. Aslında çok iyi bilinen, çok da iyi bir danışmanlık şirketinden diyeyim artık, uyku danışmanlığı şirketi diyeyim. Çünkü içinde birçok eğitmen var bu kurumun içinde. Bunlardan ücretli bir eğitim almak istedik. Eğitmenlerle görüştük. Ben önceden özgeçmişlerini inceledim ve biriyle çalışmaya karar verdik. Aradık, görüştük. Skype üzerinden bir görüşme yaptık. Zaten bu uyku eğitimleri genellikle bu şekilde ilerliyor. Çok güzel, işte hani günlük Ceylin'in uyku güncelerini yazıyoruz. Şu saatte uyandı, bu saatte kalktı, yemeğini yedi, tekrar uyuttum vesaire gibi gün gün böyle tutup danışmanımıza gönderiyoruz falan.
Uyku eğitimini almaya başlamadan önce aslında ben yine bir 3 gün öncesinden Ceylin'e eğitim vermeye kitaptan okuduklarımla başlamıştım ve her şey çok güzel gidiyordu. İlk 3 günü Ceylin mükemmel geçirdi ve ben gerçekten hayret ettim. Ama 3 günün sonunda ne olduysa bilmiyorum. Ceylin birden böyle işte sinir krizleri falan geçirmeye başladı. Uyumak istemiyor kesinlikle, işte reddediyor, yine meme emmek istiyor. Tabii ki hani onun bu memeyle uyuma alışkanlığını zaten kırmak istediğimiz için meme vermiyoruz falan. Çocuk derken böyle daha çok sinirlenmeye başladı. Bunun üzerine de biz hani biraz daha bir danışmanla çalışmak istedik. Neyi yanlış yapıyoruz, bize artık o yol göstersin diye. Bilmiyorum herkesin çocuğu aynı şekilde bu kadar sert tepki veriyor mu ama Ceylin'inki gerçekten bir noktadan sonra artık sinir krizine falan dönüşmeye başlıyordu. İşte hal böyle olunca dediğim gibi biz de artık bir danışmanla çalışalım. Neyi yanlış yapıyoruz, bize bir hani yol göstersin şeklinde bir karara vardık. Görüşmeler yapıldı vesaire derken dediğim gibi günceleri gönderiyoruz. Danışman bize işte şu saatte yatırın, bu saatte kaldırın. Öğle uykusunda 1,5 saat uyusun. Daha sonra işte şu kadar bir ara verin. Tekrar bir akşam üzeri atıyorum 45 dakikalık bir şekerleme daha yapsın ama 5'ten sonra kesinlikle uyumaması gerekiyor falan gibi böyle bir plan çıkarttı. Ama gün geçtikçe böyle hani Ceylin iyiye doğru gideceği yerde daha agresif olmaya başladı. Gece uykularında hiçbir problem yoktu. Alıştı, çok güzel bir rutine oturttuk. İşte uyku öncesi rutinleri vardı, ritüelleri vardı. Bunları yapıyoruz. Kitap okuma, işte pijamalarını giyme vesaire gibi. Yatağa koyuyordum 9'da, 9.02'de Ceylin uyumuş oluyordu ve ben şok geçiriyordum. Memesiz uyumaya alıştığı için gece kesinlikle uyanmıyordu. Aa dedik çok güzel, tamam süper, her şey yolunda gidiyor, başardık. Çok da zorlanmadık. Hani tamam birkaç gün böyle çok işte ağlama krizleri vesaire oldu. Ama tamam dedik. Ama öyle bir şey oldu ki Ceylin gündüz uykularını kesinlikle reddediyor. Yani yatağa koyduğumda yine çok şiddetli ağlamalar oluyor. İşte dakikalarca ağlıyor. Bir yandan hani uyku eğitmeniyle görüşüyorsun. Kesinlikle meme vermeyeceksin. İşte bir şekilde oyala. 40 dakikadan fazla ağlarsa odadan çıkart tekrar. Ama işte televizyonu vesaireyi hiçbir şeye açma, oyun oynatma, uykusunu dağıtma. Bir 15 dakika odada durduktan sonra tekrar odasına git. Yani belirli bir plan içinde her şeyi yaşamak zorunda olduğunuzdan aslında ben kendimde şunu fark ettim ki uyku eğitimi vermeye kalktığım zaman hem ben strese giriyorum hem Ceylin strese giriyor. Bu benim biraz psikolojimi bozdu o sırada. Çünkü Ceylin gündüz uykularını hiçbir şekilde kabul etmedi ve ben artık bir gün böyle Ceylin'i kanguruya alıyorum dışarıda gezerken sırf ki saatinde uyuyabilsin diye dışarıda geziyoruz. Uyku eğitmenine yazıyorum, işte diyorum böyle böyle uyudu. Tamam işte güzel, sıkıntı yok, öyle uyuyorsa öyle uyusun.
Derken birkaç gün boyunca bu durum böyle ilerledi ve Ceylin işte kesinlikle gündüzleri hiçbir şekilde uyumuyordu. Uyusa da bir 15 dakika kucağımda uyuyordu falan. Bebek arabasında hani uyutayım, evin içinde bebek arabasıyla gezdirmeye bile razı olmuştum ki hani yeter ki uyku saatleri belli saatlere denk gelsin, bunun düzenini sağlayalım. Belli saatlerde uyusun, belli saatlerde uyansın diye uyku eğitmeninin söylediği şöyle bir şey vardı. Emzirmeden uyut da nasıl uyutursan uyut. Çünkü emerek uyuyan bir çocuğun alışkanlığını kırmak hepsinden zor. Yani emerek uyuyorsa önce ayakta sallayarak uyutmaya alıştırabilirsiniz. Çünkü ayakta sallamaktan vazgeçirmek daha kolay ya da işte kucakta sallamak daha kolay emerek uyumaya göre. O yüzden işte kangurda da uyutabilirsin, bebek arabasında da uyutabilirsin gibi bize önerilerde bulunmuştu. Ama artık Ceylin kesinlikle bebek arabasına bile binmeyi hani reddediyordu. Çocuk bebek arabasını gördüğü zaman evet onu uyutmaya çalışacağımı anlıyordu. Kanguruyu gördüğü zaman uyutmaya çalışacağımı anlıyordu. Derken gündüzleri uyumadığı için artık gece uykuları da bozulmaya başladı. Geceleri uyanmaya başladı, uyanıp uzun uzun ağlamaya başladı. Ve bu beni çok fazla yıprattı. Uyku eğitimine başlayacaksanız eğer, yani bir eğitmenle ya da işte kitaplardan ya da internetten okuduğunuz kadarıyla annenin çocuktan daha çok bu duruma hazır olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben normalde çok planlı programlı yaşayan bir insanımdır. Bu düzenin aslında bana çok iyi geleceğini düşünmüştüm. Fakat hiç öyle olmadı. Bir de hani şöyle bir durum var. Ücretli bir eğitim aldığınız zaman daha da bir strese giriyorsunuz ya da bu durum bende böyle oldu bilmiyorum. Hani işte buna belirli bir meblağ ödüyorsunuz ki bence bu birçok aileyi aslında zorlayabilecek de bir meblağ. Bir ümit, artık çocuğum tamam uyusun, biz biraz hani rahat edelim, biz de uyuyabilelim diye kendinizi belki de zorlayarak hani bu ödemeyi yapıp böyle bir hizmeti alıyorsunuz. Ve bu eğitimi almanızın aslında en büyük sebebi, sizi o noktaya getiren tek şey kendinize bir destek, aslında psikolojik olarak hani sen bunu yapabiliyorsun, sen bunu başarabilirsin şeklinde bir dayanak arıyor olmanız, size doğru yolda olduğunuzu gösterecek birinin olması. Hani bu işin eğitimini almışsa evet hani tamam beraber bunu yapabiliriz diyebileceğiniz birinin olması çok önemli. Bu durumda sizin de eğitmene güvenebiliyor olmanız önemli. Yoksa zaten bütün kitaplarda birçok hani uyku eğitimi kitabı var. Bunların hepsi zaten yazan şeyler. Psikolojik destek o açıdan çok önemli. Ama bizde şöyle bir durum oldu. Ne yazık ki ben aldığımız eğitimden, eğitmenimizden hiç memnun kalmadım ne yazık ki. Çünkü hani çocuğumuzu tanımak yerine belirli kalıplar üzerinden işte ezbere bir eğitim sistemi üzerinden gitmeye başladığını düşündüm yani. Hani evet bakıyor mesajlara, evet şu saatte uyu, şu saatte uyandır falan gibi bir, yani böyle bir sistem yok. Her çocuğun karakteri birbirinden farklı, her çocuk aynı sisteme Uyumayabilir, uyum sağlayamayabilir. Her çocuğa uyku eğitimi çok iyi gelecek diye bir şey olduğunu da düşünmemeye başladım artık bu süreçte. Çünkü Ceylin hani bu eğitim sırasında biz artık hani şeyi düşünüyoruz bize. Çocuğumuzu ağlatmadan onu en sakin ve en güvenli şekilde bu uykuya adapte edebilmenin hayalini kurarken artık Ceylin böyle daha da hassas bir duruma geldi. Hal böyle olunca artık bunu uyku eğitmenine söylüyoruz. Allah Allah, böyle olmaması gerekiyordu falan cevaplarını almaya başladık. Ben orada dedim ki tamam, ben bu eğitimi durduruyorum. Çünkü eğitmenden bir fayda göremiyorum. Aksine çocuğuma zarar verdiğini düşünüyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yani burada hani uyku eğitimi tükaka değil. Bu gerçekten Ceylin'e uymadı ya da uyku eğitmeni Ceylin'i tam olarak tanımadı, tanımaya çalışmadı. Mesela aynı danışmanlık şirketinin kurucusundan çok yakın bir arkadaşım uyku eğitimi aldı ki onun oğlu çok çok daha uyku konusunda problemliydi. İnanılmaz memnun kaldılar. Biz bu kurucunun yetiştirmiş olduğu diğer uyku eğitmenlerinden biriyle çalıştık ve biz memnun kalmadık. Belki hani izleyenler olur. Şimdi bu kadar negatif şeyler de aslında söylemek istemiyorum. Sadece başımızdan geçen bir olayı anlatıyorum ben burada. Dediğim gibi çok çok memnun da kalabilirsiniz ama bana kalırsa bu eğitimi almadan önce bir ödeme yapmadan <laughs> önce, yani benim geldiğim noktaya gelmediyseniz eğer, bence bütün eğitmenlerin yazdığı kitapları bir önünüze alın, bir okuyun. Bu benim çocuğuma uyar mı? Bunları bir düşünün. Şöyle sistemler de varmış ki bu hiç bize göre değil. İşte çocuğu odaya kapatın ki bunları da veren farklı bir eğitmen. Çocuğu odaya kapatın, ne kadar ağlarsa ağlasın, kesinlikle yanına gitmiyorsunuz. Belli bir saatten sonra işte o zavallıcık işte orada ağlaya ağlaya uyuyakalacak ve buna alışacak. Ben kesinlikle bunu kabul edebilecek bir insan değilim. Çünkü çocuğumla olan aramdaki o güven duygusunun sarsılması beni çok çok korkutan bir şeydi. Ki ben bu hani en yumuşak geçiştir Kim West ya da Tracy Hogg yatır kaldır yöntemi en az ağlatan yöntemlerden biridir. Ona rağmen acaba Ceylin hani bana mı kızgın, neden bu kadar ağlıyor, neden reddediyor diye çok fazla düşünmüştüm. Ama aslında onun ağlamasının sebebi işte Ceylin dediğim gibi emerek uyuyan bir çocuk olduğu için anne ben hani emerek uyumaktan başka bir yöntem bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun? Neden beni bu şekilde uyutmaya çalışıyorsun? Diyerek bir ağlamaydı. Yani aslında çok uykusu var. Uyumak istiyor ama meme emmediği için uyuyamıyor ve daha da sinirleniyor. Hani burada annenin ya da babanın <laughs> şahsına karşı çocuğun gösterdiği bir tepki değil bu. Derken Ben artık işte dediğim gibi hani eğitimi bıraktım. Ceylin'in biraz sakinleşmesini ve benim psikolojimin düzelmesini beklemek istedim. Bir süre sonra tekrar devam ederiz diye düşündüm. Ama sonra işte Ceylin bir böyle arka arkaya diş çıkartma olayına girdi. Derken memeye daha da düşkün olmaya başladı. Ama en azından dedim odalarımızı ayırabiliriz. Yan yana yatma olayı gerçekten benim için 8 ayda falan bitmeliydi. Çünkü onun odasında uyumaya alışması çok önemli. Hani onun sağlıklı bir uyku uyuması açısından da önemli. Yaz sıcakları geliyor. Bir aynı yatağın içinde 3 kişi falan olmuyor. Artık biz Gökhan'la şöyle bir karara vardık. Kendi sistemimizi oturtalım dedik. Yani Ceylin'i gerçekten hiç ağlatmadan, onu hiç yıpratmadan odasında yatağında yatırmaya nasıl alıştırabiliriz? Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır hiç inanın bilmiyorum ama ben bunun benim çocuğuma iyi geleceğini düşündüm. Tabii ki yine emerek uyumaya devam etti Ceylin ama şu üzerinde <laughs> oturduğum koltuğun minderlerini biz kaldırdık. Ceylin'i işte bir gece onun yatağına yatırdık. Bu minderleri yatağının kenarına yani yere serdik. Kendimize kocaman bir yatak yaptık. Biz Gökhan'la o minderlerin üzerinde yattık. Ceylin de yatağında yattı. Dönüp baktığında bizi yanında görebiliyordu. Bu işte ona güven veren bir şey olduğunu düşündük biz. Uyandığında yine kalkıp meme istediği zaman ben onun yatağına, beşiğine yatıyordum. Ön işte korkuluğunu çıkartmıştık. Düşmemesi için yastıklar koymuştuk. Uyandığında yine meme emiyordu. Uyumaya devam ediyordu. Derken bu birkaç gün böyle sürdü. Ve Ceylin gerçekten yatağında uyumaya alıştı. Hani saatlerini de bir şekilde oturttuk artık. Hani Ceylin çok uzun zamandır hala daha saat 9.30 dediği zaman yatağında oluyor. Sonra işte gece önceleri 3 kere uyanıyordu. Sonra 2 kere uyanmaya başladı. Bir de şöyle bir durum var. Hani gece beslenmesi olayı, karnının tokluk durumu vesaire de devreye girdiği zaman artık hani o kadar aç değilse eğer çok fazla uyanmamaya başladı. Biz çok güzel bir döneme girdik. Gündüzleri yine böyle işte hani meme emerek kucakta uyuyordu. Yatağında sonra ben daha sonra onun yatağına alıyordum falan derken güzel bir sisteme oturttuk ama o diş döneminde bazı geceler yine 11 kere 12 kere falan uyanmaya başladı. Aslında söyleyeceğim şöyle bir şey var. Hani uyku çok acayip bir durum çocuklarda. Büyüdükçe gerçekten düzeliyor. Buna biraz sabretmek gerekiyor diye düşünüyorum. O an işte o dönemde anne baba çok yıpranıyor. Uykusuzluk inanılmaz insanı depresyona <laughs> sürükleyen bir şey ama geçici bir durum bu gerçekten. Çocukların işte uyku süreleri uzuyor. Bazen diş çıkartma dönemi olabiliyor, hasta olabiliyorlar, hassas bir dönemlerinde olabiliyorlar. Çok güzel giderken her şey birden bozulabiliyor. Aslında uyku eğitimi çok da her gün aynı olacak diye bir şey yok. Çok çok değişken bir şey çocukların uykusu. O yüzden böyle sadece okuduğunuz kitaplarla bile o sistemi nasıl oturtacağınızı kavrarsanız bunun eğitimini çocuğunuza kendiniz çok kolaylıkla verebilirsiniz diye düşünüyorum. İşte biz bu Hani yatağında yatırmaya alıştırdıktan sonra zaten emzirme dönemini bitirdiğinizde gece uyanmaları çocukların kesiliyor. Kesintisiz uykuya başlıyorlar. Ceylin artık en fazla gece bir kere su içmek için uyanıyor. Eğer diş çıkarma döneminde değilse beni kesinlikle zorlamıyor. Bu konuda şöyle hani kendi edindiğim tecrübelerden de yola çıkarak bir fikir vermem gerekirse şunları söyleyebilirim. Öncelikle en başından bebeğiniz daha doğduktan itibaren Tracy Hogg'un şöyle çok güzel bir yöntemi var. Easy yöntemi diye. Bu yöntem gerçekten güzel bir yöntem ama çocuğunuz doğduğundan itibaren bence buna alıştırmanız gerekiyor. Hani yeni doğan bir bebeği emmeden uyutmak, emzirmeden uyutmak gerçekten çok zor biliyorum ama şimdiki <laughs> aklım olsa gerçekten bu şekilde bir plan çıkartırdım kendime. Bu şekilde bir rutin oluştururdum. Easy yönteminde bebeğinizi önce yemeğini yediriyorsunuz, besliyorsunuz, yani emziriyorsunuz. Sonrasında minik bir aktivite, işte ayına uygun olarak çıngırakla vesaireyle oynatabilirsiniz. Küçük aktiviteler yapabilirsiniz. Sonra uyutuyorsunuz. Yani yemekle uyku arasındaki o bağı kopartıyorsunuz aslında. Araya farklı bir aktivite sokuyorsunuz. Daha sonra kendinize biraz vakit ayırabiliyorsunuz. İşte hani artık bebeğiniz uyuduğunda uyur musunuz, yemek mi <laughs> yersiniz, işlerinizi mi yaparsınız? O tamamen size kalmış ama bebeğinizin uyku süresinde şöyle bir kendinizle hani baş başa kalmanız güzel oluyor. Bu easy yöntemini oturtabilirsiniz. Her şey sonrasında çok güzel ilerler. Ama eğer bebeğiniz emerek uyumaya alışmışsa bunu ortadan kaldırmanız gerekiyor. Düzgün ve sistemli bir uyku eğitimi verebilmek adına. İşte önce hani şey yapabilirsiniz, ne bileyim kucakta sallayabilirsiniz. Biraz ayakta çok hani böyle sarsmadan tabii hafif sallayabilirsiniz. İşte ninnilerden destek alabilirsiniz. Bazı eğitmenler odayı tamamen karartmalısınız diyorlar. Bazıları hayır, gece ve gündüz ayrımını çocuğun yapabilmesi gerekiyor diyorlar. Biz hepsini denedik. Böyle siyah perdeler aldık, kapattık. Ceylin yine uyumadı. Gündüz ışıkta uyuttuk, yine uyumadı. O yüzden söylüyorum hani her bebeğin karakteri farklı. Hepsinin belli bir düzeni zamanla oturuyor. Ama dediğim gibi bu emzirme olayını ortadan kaldırırsanız bebek her şeye çok daha çabuk alışıyor. Peki biz şimdi hangi noktadayız? Ceylin nasıl uyuyor? İşte nasıl bir sistemimiz var? Birazcık bundan bahsedeyim. Bana bu konuda aslında Instagram'dan falan da çok yazıyorlar. Hani Ceylin'in işte böyle sürekli kitap okurken falan fotoğraflarını görenler. Ceylin gerçekten o kitapları okuyor mu? Gerçekten bu kadar seviyor mu? Kitap okuyarak mı uyuyor falan gibi böyle soruyorsunuz. Bir yandan da onu da cevaplamış olayım ben bu videoyla. Evet, Ceylin kitap okuyarak gündüz uykularını öncesinde bu bir rutin haline geldi. Benim hep bir hayalim vardı. Hatta bunu yazmıştım da Instagram'da. İşte böyle hani filmlerde görürsünüz ya, anne işte çocuğunun yanına alır ya da baba.
Böyle yatağında kitap okurken çocuk birden uyuyakalır falan. Ben hep bunun hayalini kurardım ama emzirme döneminde bu hiç mümkün olmadı. Evet, ben Ceylin'e hep uyku öncelerinde kitap okuyordum. İşte masal anlatıyordum vesaire. Ondan sonra yatağına yatırıyordum ya da meme emerken bu şekilde masal anlatırken kucağımda uyuyakalıyordu. Ama şu an şöyle bir sistemimiz var bizim. Ceylin akşam 9.30 dediğimi mutlaka yatağında oluyor ve artık hiçbir şekilde beni zorlamıyor. Çünkü hani meme emmeyi zaten bıraktığı için biz bu düzeni güzel oturttuk. Bir rutinimiz var kendimize göre. Çok uzun uzadıya rutinler yapmayı ben çok tercih etmiyorum. Çünkü işte dışarıda olduğumuz zamanlar olabiliyor. Anneannede babaannede kaldığımız zamanlar olabiliyor. Her yerde uygulayabileceğiniz rutinler aslında oluşturursanız bu sizin için çok faydalı olur. Mesela her akşam banyo yaptıramıyorum. Özellikle kış günlerinde hani yıkayıp yatırmaktan ben biraz pimpirikliyimdir. Korkuyorum hani gece üşütür vesaire gibi. O yüzden böyle bir rutinimiz yok. Biz şu anda işte Ceylin pijamalarını giyiyor. İşte uyku tulumunu giyiyor. Babasına iyi geceler diyor. El sallıyor. Saçını örüyoruz falan böyle. Onları güzel bir düzene oturttuk. Ondan sonra suluğunu da alıyoruz. Tüm ışıkları kapatıyoruz. Aa diyoruz artık karanlık oldu. Hadi odamıza gidelim. Gidiyoruz, yatağına yatırıyorum onu. Ceylin böyle çok sevgi pıtırcığı bir çocuk. Sürekli kendini öptürerek uyumayı çok seviyor. Sürekli böyle benim yanağımı çekiyor falan, onu öperek. O şekilde ben uyutuyorum. Çok da zorlamıyor açıkçası. 9.30'da yatağa gidiyoruz. Maksimum 10'a çeyrek kala Ceylin uykuya dalmış oluyor ve gece bazen hiç uyanmıyor. Bazen de gece bir kere falan su içmek için kalkıyor. Gündüz uykularında ne yapıyoruz? Aslında şöyle bir ay öncesine kadar şöyle bir sistemimiz vardı bizim. Yine gece yaptığımız gibi burada işte salondan kalkıyoruz. Suyunu alıyoruz. Hadi biz müzik dinleyip işte kitap okumaya gidiyoruz diyoruz. Ben böyle telefondan güzel bir ninni gibi hafif bir müzik açıyorum. Onun eşliğinde kitap okuyorduk ve ben Ceylin'i yatağına yatırıyordum. Sarılıp yine işte güzel ona bir ninni söyleyerek uyuyordu. Ama sonra birdenbire bu sistemi <laughs> Ceylin ortadan kaldırdı. Odasına gidiyoruz, yine kitap okuyoruz ama bu sefer kitap okurken kucağımda uyuyakalıyor. Bunu kendi kendine değiştirdi. Yani bir gün yatakta yatmayı kesinlikle reddetti. Ertesi gün kucağımda uyumaya başladı. Bu da beni çok zorlayan bir durum değil aslında. Kucağımda uyuduğu zaman yatağına yatırıyorum. Ama şöyle bir şey oldu. Artık hani belki yaşı büyüdüğü için mi tam olarak bunu bilemiyorum. Ya da diş çıkarma döneminde olabilir artık, hani çıkartacağı 4 tane azı dişi kaldı. Belki o dönemdedir, bilmiyorum. İlk yarım saatte ya da işte ilk 45 dakikada falan uyanmaya başladı bu ara. Sonra babası gidiyor, kucağına alıyor ve işte biraz koridorda aşağı yukarı yürürlerken Ceylin tekrar uykuya dalıyor ve yatağına yatırıyoruz. Neredeyse 2 saati tamamlayarak uyuyor. Bu durum da bizi çok zorlayan bir durum değil aslında. Dışarıdaysak bazen bebek arabasında uyuyabiliyor. Bu da aslında benim işime <laughs> gelen bir durum. İşte bazen koltukta kendi kendine uyuyakalıyor. Yani uyku konusunda Ceylin şu an bizi hiç zorlamıyor.
Gece 9.30'da dediğim gibi yatıyor, 10'a çeyrek kala uyumuş oluyor. Sabah bazen 7'de kalkıyor, bazen 8'de kalkıyor. 7'de kalktığı zaman 1'de 1.30'da maksimum uykusu geliyor ve uyuyor. 8'de kalkarsa 2'de 2.30'da uyuyor. Ben bu düzenden çok mutluyum. Çünkü bu sistemi biz kendimiz oturttuk. Eğer ben o uyku eğitimine devam ediyor olsaydım ya da şu an bu uyku eğitimini alıyor olsaydım, eyvah çocuk 7'de kalktı, işte şu saatte mutlaka uyuması gerekiyor. O kadar büyük bir panik yaşadım ki, o kadar stres altına girdim ki bunu gerçekten hani belki de problem bendeydi o dönemde, bilmiyorum. Benim yaşadığım bu stresten dolayı Ceylin bu uyku eğitimine bu kadar adapte olamadı. Ama çok böyle nasıl söylesem programlı bir şekilde hani bunu yapmak çok mümkün değil. Çünkü çocukların da annelerin de babaların da günü gününe uymayabiliyor. Uyku eğitimi konusunda benim söyleyebileceklerim, yaşadığım tecrübeler bunlar. Dediğim gibi eğer siz de uyku eğitimi vermek istiyorsanız, böyle bir niyete <laughs> girdiyseniz öncelikle kitapları okuyun, bir araştırın. Bu eğitmenlerin Instagram sayfalarını inceleyin. Hepsinin yöntemlerini bir öğrenin. Ondan sonra hangisinin size uygun olacağını düşünüyorsanız bir başlayın bakalım ufaktan. Bence 6 ile 8 ay arası uyku eğitimi vermek için uygun bir dönem. Daha ileriki aylarda verirseniz çocuklar işte ayaklanmaya başlıyor, yataktan inmeye başlıyorlar. Daha stresli bir döneme girebilirsiniz. O yüzden bence 6 ay sonrası uygun. Tabii bunu çocuğunuzun doktoruna da danışmanız gerekiyor. Hani gece beslenmelerini boyuna, kilosuna, gelişimine göre gece beslenmeleri kesilebilir mi? Ne yapalım, ne edelim diye doktoruna da sorarsanız bence güzel bir yolda ilerlersiniz diye düşünüyorum. Ama son olarak şunu söylemek istiyorum. Sıfır ağlatmayla uyku eğitimi ne yazık ki mümkün <laughs> değil arkadaşlar. Yani en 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 az ağlatan yöntemde bile çocuk bir şeye bağlı olduğu için maalesef ki bunu biraz reddettiğinden tabii ki ağlıyor. Ama hani onun biraz inadının kırılmasını beklerseniz güzel bir uyku eğitimi verebilirsiniz diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim uyku eğitimi konusunda bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Biraz böyle negatif bir yönden yaklaşmışım gibi olmuş olabilir ama dediğim gibi ben yaşadıklarımı, tecrübelerimi aktardım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa bana isterseniz buradan yorum olarak, isterseniz de Instagram'dan mesaj olarak yazabilirsiniz. Olabildiğince her mesajımı cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.